Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aslında Haylaz Çocuklar çekecektim. Ya da adım ben çekecektim ama Haylaz Çocuklar tutmuyor. Yani böyle giderse Haylaz Çocuk çekmem. Çünkü hep Haylaz Çocukların görüntülere baktığımda en fazla on falan görüntülemem. Yani Süper bir serisinde düşünüyorum. O çok tutuyor çünkü. Toca Boca'dan ilk videosu iki yüz bir miydi? Görüntüleme almıştı. İyi ki. Ortalık karıştı. Ondan Toca Boca'da çekiyor. Ama hala çocuklar tutmaya devam ederse hala çocuk çekeceğim. Ee, Mina'nın arkadaşlar bu arada Mina'nın yeni stili nasıl olmuş? Yorumlarda yazın. Geçici olarak böyle birazcık saçını falan düzleştirmedim de. Şöyle şöyle yaptım birazcık maşayla falan falan yaptım. Öyle şeyler yaptım. Gelin bakalım. Siz burada oturun. Meryem sen de bunun üstüne <laughs> otur. Ne yapıyorsun? İyiyim Meryem, sen de ne yapıyorsun? Vallahi ne bileyim ben ya. Neyse uyanın. Ne oldu? Uyanın, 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 uyanın. Kerem ne oluyor? Ya bugün Mia'ya kışkırtma yapacaktık ya. Bak Kerem, şu telefonu da koy ya. Telefonla uyudun. Bak Kerem, bu pek iyi fikir değil gibi. Mina hepimize Galata Kulesi'ne yollar. Buradan tak atak. İlk seni Galata Kulesi'ne yollar. Sonra beni Galata'ya yollar. Sonra Zeynep'i, hiçbir suçu yok ama sonra Zeynep'i de yollar. Ne yapayım ya? Galata Kulesi'ne yollarsa yollasın. Paraşütle aşağı inerim ben de. Neyse ilk, ilk ne yapacaktık? Şimdi Mina yeni şey yaptı. Yeni saçını yaptırdı. O yüzden ee, şöyle bir tane soya sosu alalım. Bu böyle onun saçını siyah yapacak. Böyle. Oğlum niye bu ters akıyor? Ne oluyor? Baga girdi. Bak böyle yapacak. Kapkara yapacak. Çak. Bu arada Mina da sürekli saçım böyle. Allah dur, Mina gelecek, Mina gelecek. Şunları gizle. Şampuan mı dökeceksin kafasına? Ne şampuan dökeyim oğlum? Delirmeyeyim ben. Heh. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz Mina da. Sen sürekli böyle saçını böyle boyasını tazeliyorsun, şekil falan da yapıyorsun. Yani yanmasın. Yok yok, yanmaz benim saçım. Böyle böyle dolgunlaştırdım falan, birazcık güzel olmuş mu? Vallahi güzel olmuş bence. Bence de. Bence de. Kerem ne yapıyorsun?
Kerem ne yapıyorsun? Gel buraya. Pardon. Kerem senin gözün niye öyle kaldı? Sen boş ver boş ver. Ya sen yemek yemeye gitmeyecek miydin ya? Evet gidecektim. E niye hazırlanmıyorum? İşte siz geleceğiniz mi diye sordum. He biz sonra geleceğiz. Tamam o zaman ben bir duş alayım da. Zaten saçımı yeni boyattım. Bakın zaten şöyle bir duşunu alalım. Tamam. Arkadaşlar bu arada Mina böyle mi devam etsin yoksa eski hali gelsin mi? Gözlüğü de havalılaştırdım birazcık. Yürü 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 yürü. Mina neyse ben gidiyorum, bay bay. Aha gitti. Ne yapacağız şimdi? Şova başlayalım mı? Vallahi olur. Bakın planı anlatayım mı? İlk önce Mina'yı restoranda yakalayıp restoranda Mina Mina diye bağıracağız. Res kaçacağız, saklanacağız falan filan. Sonra ona limon fırlatacağız kafasına. Sonra en sonunda da onu kaptırıp kuaföre <laughs> götüreceğiz ve saçını keseceğiz. Kerem sen ciddi misin? Ciddiyim. Ee, ben gider vallahi ben gider yani. Annem çağırıyor. Sen bizle yaşıyorsun, ne annen çağırıyor? O zaman dedem çağırdı, ben gidiyorum. Ben uyumam gerekiyormuş, rüyalarım çağırdı beni. Eşref Rüya'daki rüya çağırdı. Üf, neyse ya zaten onu yapamaz. Şuş Meryem abla. Allah'ım ya büyümüş de. Meryem abla valla Osman'ı tokatını çakalım ha. Mine abla gebertecek zaten sizi. Gebertecek gebertecek. Buna, bunda ne yapacağız? Ne bileyim ben ya. Ee, ilk önce atacağımız bir eşyaları bulalım. Nimete atma bak. Ketçap atalım. Ketçaba sinir alıyor. Evet evet. Ketçaba şey diye sinir alıyordu değil mi? Saçı kırmızı ya. Ketçap dökelim demiştin. Ondan ketçaba sinirleniyor. Aynen aynen. Bir de ne yapalım? Ee, şu siyah sosu alalım hemen. Soya sosunu. Bu gene bug'a girdi ya. Şey ben soya sosu çok severim. Ciddi misin sen? Tadı kötüymüş. Kerem ne yapıyorsun? Bıa bıa bıa. Bugün Mina kışkırtma yapacağız.
Mina, Mina yapmadı ama ben yapacağım. Aduket! Uçuyorum. Galata Kulesi. Allah pat. Geri eve geldim ya. Camı kapatsaydım keşke. Vallahi Galata Kulesi'ndeki uçtum Hayri Matar'ı gördüm biliyor musun? Aynen aynen ben de Ronaldo'yu dün camide gördüm. Oğlum bu çantanın içi dolu ama. Meryem bu arada en sevmediğin kişi kim? Tabii ki de Aylin. Aylin var ya Aylin. Benim diğer önceki bölümde saçımı kesmişti. Hatırlayan hatırlamıştır. Ben şunları alayım. Hamburgerleri de yememişiz ki. Ha, ne yaptın? Oğlum karabiberledi mi? Ya ocak neyse yarın pişirip yeriz. Bu elmayı ne yapalım? Yiyelim. Bunları malzemelerimizi bir yerleştirelim. Ve yerleştirsinler bunlar. Bak atacağımız şey bunlar. Kerem çöp kovasını mı atacağım? Vallahi atacağım. Çöp kovası kımıldamıyor. Üf, kımıldamıyor bu. Neyse bunu banyoya koy. Zaten bunu çöpü çöpe atayım artık. Bu biraz şüpheli bir cümle oldu. Çok şüpheli oldu hem de. <laughs> Neyse çıkalım çıkalım hadi. Şapkanı al. Şu kamerayı nereye koyacağız? Kamerayı ben ağzıma koydum. Çantaya koyacağız tabii ki de. Elektrik gitar. Bunu da koyalım. Ben bunsuz yaşayamam. Hadi ne yapalım? Meryem gözlüğünü tak gidelim hadi. Çok uğraştık burada ya. Aynen aynen. Hadi çıkak çıkak çıkalım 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 çıkalım. Ya çantayı alın. Tamam aldım aldım. Bir de kafasına süt dökeriz. Mina arkadaşlar yanında ama boş verin. Hadi hadi süt de alın, kafasına süt dökeriz sonra. He vallahi kafasına süt dökeriz. Hadi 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 hadi. Evet evet burada. Mina şu an burada. Ana gözlük düşmüş ya. Gözlükleri kalmış. Bir dakika ya. Ben bu gözlüğü bir yerden tanıyorum da o çerçevesi iyi oldu ha. O gözlüğü bana ver. İyi. İyi. Tak. Ya ben ketçapları sevmiyorum ki. At şunu. Bak ketçapı olan sevmemesini bile anlamadım. Dur dur ne yapacağız? Bunu şimdi ben tabağa şu çorbaya yerleştireceğim dur. Hemen çorbayı şöyle pat. Ana bu çorba nereden geldi ya? İçeyim bakayım şöyle. Hiç de acı değilmiş ha. Ben, senin acılı çorba vermedi mi?
Acı çar. Acıyı direkt dayadım ama ben. Ya bu çorbalar nereden geliyor ya? Ben bir bakacağım çorba kısmına. Allah geliyor geliyor. Ne yapacağız oğlum? Girin şuraya bir yere. Altına girin, masanın altına girin. Arkadaşlar şu an masanın altındalar. Buyurun hanımefendi, size bir tane daha çorba ikram edeyim. Çorbalar nereden geliyor? Vallahi bizim ikramımızdır. Ay, ay gülmekten, gülmekten. Bunu kim yapıyor? Gözüme lemoni silmeyi unutmuşum zaten ya. İlk önce tak şunu, sonra mercanı tak takıyoruz. Şu döneri yiyeyim bari ya. Şurada biber tuttum. Şu bebeği besledim. Abla ne yapıyorsun? Anga. Da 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 da. Tamam abartmayın. Şimdi bizim başka bir kılığa girmemiz lazım. Ne kılığına gireceğiz ki? Meryem bu işi sen halledeceksin. Ben mi halledeceğim? Ben hallederim, ben hallederim valla. Sen ne yapacaksın ki? Arkadaşlar bu arada sandalyeyi şöyle ittiriyorum. O seslerden oraya özür dilerim. Ne yapacağım? Ben. Oğlum bunlar ne? Şimdi bak bu soya sosu var ya, onun kafasına dökeceksin. Benim kollarım mı var? Doğru, kolların yok ki. Ben nasıl yapayım? Kollarım olsaydı keşke. Ha git o zaman yerine. Ben yaparım, ben size çok yardım ettim. Evet. Hadi git ve soya sosunun kafasına dökün. Şikayet edeceğim ya, o kadar acı şey vermez suç. Biraz daha iyi size ikramımız yani. Ay yok, yemiyorum. Yiyin. Yiyin ya yiyin. Lan ne yaptın saçıma? Vallahi ben kaçıyorum. Aa, uç bakalım sen Galata Kulesi'ne. Aa, uçuyor. Bitti. Lan saçıma ne yaptınız lan? Bu daha başlangıç Mina. Bu daha başlangıç. Kerem ne yapıyorsun? Ücü müsün Kerem? Ücüm ücüm. Keşke sorusu almasaydık. Burada milyonlarca var. Biz nereden bilelim Japon restoranı gideceğini? Japon kısmı burası.
Üf, neredeyse gideyim de bir şuradan bir sushi yiyeyim ya, sushi yiyeyim. Allah Allah, ne yapacağız? Şu dükkana girin, dükkana girin. Aa, bu ne? Giyin bari. Allah, girin girin girin. Oh, şurada bir... O Meryem mi ya? Ne alakaysa artık. Saçım, saçımı acaba kim böyle getirmeyi emretti? Soya sosunlarından nefret ederim ama içeceğim. Çünkü öyle zevki çıkıyor yani. Şöyle bir de soya sosunu bandıracaksın, şöyle içeceksin bak. Oh. Bir suya bandı bu. Böyle. Uf, leziz ya, leziz ya, leziz. Leziz, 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 leziz. Manyak ya bu. Hadi hadi ketçap atalım. Ya ne oluyor? Ablam aradı da arkadaşlar. Yam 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 yam, leziz de leziz. Hadi bakalım. Neyse ya. Ne yapacağız şimdi? Ketçap, kafasına ketçap fırlatacağız. Oğlum kafasına top atalım. Ketçapı kafasına dökecek kadar şu an sinirlenmiştir bence. Hadi bakalım. Dur dur, buradan atacağım. Buradan atamazsın ki. Evet. Hop. Eee yeter ama ya. Ne oluyor ya? Bir de siyah rengi sevmiyorum zaten, benim saçım niye siyah? Vallahi saçımı kestirecek noktaya geldim. Oğlum bu çok iyi lan. En azından saçını turuncu yaparız. Şöyle. Bu ne ya? Aa, iyi oldu, iyi ya. İyi oldu. Lan iyi oldu. Tekrar dök o zaman. Lan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Allah delirdi. Oha. Ya tüm mağazayı sömürdün zaten ya. Neydi senin adın? Benim adım Beyza'ydı. Ne çok unuttum ya. Baksana Mina benim saçımı kopyalamış. Evet, o zaman ben de onun gibi yapacağım. Artık Mina benim. Sadece onun gözlüğünü almak kaldı. Ben bir şununla konuşayım, derdimden çıkacağım. Merhaba Mina. Gel lan buraya Aylin. Sinirimi senden çıkaracağım lan. Hop, hop. Anam. Aldım gözlüğü. Tacı da al, tacı da al.
Tamamdır. Merhaba. E bir dakika. Bir dakika, sen Mina'sın. Ben Mina'yım. Hayır, ben gerçek Mina'yım. Aha, ben kaçıyorum. Lan Ayşe ne yaptın sen? Ben gerçek Mina'yım oğlum, taklidimi yapma. Çabuk gözlüklerimi ver. Bunlar benim. Gidiyorum ben ya. Bir de saçını da turuncu sındırma arttırmış. Kimlik göster lan. Kimlik göster. Şey, kimlik mi göstereyim? Gel birlikte karakola gideceğiz sonra. Alem bunlar senin planı değil mi lan? Şey, kimliğim bu çantada, istersen bak ne yazıyor. Ne saçmalıyorsun, ne falan yazmıyor lan. Ne yapayım, adam öldürür beni. Ne diyor? Ayşe mi? Şey, he, şey. Ver lan gözlüklerime. Üf ya, ne çabuk inanmadın. Niye çabuk inandın? Niye inanmadın ya? Konuşmayı bile unutmuş yani. Ne diyorsun oğlum sen? Öf. Dökse acı sos kafana. Ne zaman kuaföre götüreceğiz? Götürürüz. Şimdi dök kafana ya. Heh. Neyse. Mina Mina. Mina biz de geldik sonunda. E hiç gelmeseydiniz ya. Mina gözlerini kapat. Seni bir yere götüreceğiz. Tamam. Nereye götüreceğiz? Sürpriz yapacağız. Oley, sürprizlere bayılırım. Sürprizleri çok severim. Sürp sürp sürprizleri çok severim. Hadi gelin arkadaşlar, gidiyoruz. Murat sen de gel. Gidiyoruz. Hadi dur. Uyu uyu sen. Hadi arkadaşlar durun, geldik. Dikkat et bu arada, bir şey çarpma. Nereye geldik biz? Sürprize. Sürprize geldik. Siz ne fısıldaşıyorsunuz ya? Bir şey fısıldaşmıyoruz, ben bağlayamam seni. Gözünü açabilirsin. Şu gözlüklerini de çıkar da etrafı gör. Lan. Lan Allah belanı versin oğlum. Şu tacını da çıkar. Kuaförcü nerede? Kuaförcü nerede? Kuaförcü, where are you doing? Ne diyorsun oğlum? Hakikaten kuaförcü nerede oğlum? Kuaförcünün olması benim işime gelir.
Mina sus. Heh, geldim. Geldim geldim merak etmeyin. Ne yapacağız? Ee, ilk önce şekilli şukullu yap ama kötü şekilli şukullu olsun. Tamam. E, çık çık çık. Lan yapma! Lan yeni saçımı sen de boyattım. Üzgünüm üzgünüm üzgünüm. Çık, çık, çık. Lan ne oluyor? Üzgünüm. Çık, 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 çık. Lan bu kimin fikriydi? Vallahi saç kesme işi benim fikrimdi. Model yapma benim fikrimdi. Uğraşmak da benim fikrimdi. Meryem. İlk seni öldüreceğim lan. Ama benim suçum ne? Kerem kurdu planı. Aynen ben kurdum planı. Neyse bağlısın, bir şey yapamazsın. Neyse ikinci şekilli şükürlüğü yapalım. Yap bakalım. Lan geberteceğim hepinizi. Delirme Mina, delirme. Delirme, dirilme Mina. Dirilme Mina. Ne diyorsun oğlum? Dirilme. <laughs> Dirilme. Dirilme. Delirme olmasın o. Del ben dirilme diyorum. Bir saniye seni çok güzel bir yere götüreceğim şimdi. Lan! Lan ben neredeyim lan? Aa! Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Aa, Galata Kulesi'ne uçtum. Böyle giderse Galata Kulesi çok kalabalık oldu. Neyse bağla geri. Çık çık çık. Çık. Bağladım bağladım. Hadi şimdi sıfıra vurabilirsin. Tamam vuruyorum. Çık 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 çık. Lan yeter. Ya şu makası versen kesmeyi bilmiyorsun. Şunları da kes. Ha Meryem geberteceğim seni. Meryem seni öldüreceğim. Mina yavaş ya. Lan Meryem. Bağını açtım. Ee, bay bay. Nereye gidiyorsun sen? Bye. Arkadaşlar hadi. Uçma özelliği, uçma özelliği arkadaşlar, uçma özelliği. Uçun uçun çabuk uçun. O şeyin Ali'nin saçını kestiğiniz gibi. O ne? Arkadaşlar. Ne oldu? Kafama penguen kafası taktım. Oğlum bunu. Aa, bizi süpürecek bu. Ah. Meryem seni yaşlı nine gibi saçını bembeyaz yapacağım lan. Al şunu. Hop. Hadi dur Meryem sen gel şimdi. Gel bakalım. Bırak beni.
Bu niye öldü? Geberdi. Mina manyak mısın? Merak etme, öldürmedim. Sadece boğazımı kestim makasla. Mina sen delirdin mi? Delirdim. Sizin sayenizde delirdim. Durun, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Yanınıza yaklaşacağım. Dur. Ela Mina gitti. Şimdi hepiniz nasıl alt edeceğimi çok iyi biliyorum. Merhaba, ben Cadılar Bayramı'ndan geliyorum. Zor yetiştiğim, kusura bakmayın. Adım Penguş Kafalı Hayalet. Aa, hoş geldiniz. Aşağı in çabuk. Tamam, aşağı indik. Şimdi işiniz bitti. Nasıl bitti? Şu, şu kostümü bir çıkarayım. Oğlum niye kafası? Ne oluyor? Ee, Mina. Siz bittiniz. Sizi öyle öldürmeyeceğim. Galata Kulesi'ne gidin bakalım siz. Ne? Böyle giderse Galata Kulesi askeri kaldı kaldı. Ee, şaka şaka, ben yaralanmadım ki. Ölmedim ki ben. Yaralandım sadece. O zaman sen de Galata Kulesi'ne çık. Hemen saçımı birazcık düzelteyim ya. Eski saçımı yapacağım. Ne oluyor şu an ya? Aa, ben eski saçımı istiyorum. Eski saçıma en yakın şu. Aslında benim eski saçım premiumdu ama bunu yapacağım. Bu seferlik tatlı oldum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Eğer Mina'nın Kerem'de intikam almasını isterseniz bu videoyu on like atın. Hadi bakalım. Bay bay.